Bugünkü dersimizde oldukça kısa fakat insan hayatı için oldukça önemli olan bir konuya değineceğiz. Beşinci ünitemiz doğa ve kimya. Son yıllarda sadece 2017 YGS'de ve 2018 MSÜ sınavlarında birer tane soru çıkmış olan bir konu. Su canlılar için çok önemli bir maddedir. İnsan vücudunun en bol bileşeni olup yeni doğan bebeklerin vücudunda %75-80 oranında, yetişkin bir insan vücudunda ise %55-75 arasındaki bir oranda bulunur. Yaş ilerledikçe vücudun su oranı azalır. Resimde gördüğümüz gibi yaş ilerledikçe oran azalmış oluyor. Yeraltı suları, akarsular, göller, denizler, okyanuslar, kar, buzullar dünyadaki su kaynaklarını oluşturur. Yeryüzünün yaklaşık %70'i sularla kaplıdır. Dünyadaki suların yaklaşık %97'si okyanus ve denizlerde tuzlu su olarak bulunur. Yaklaşık %3'ü ise tatlı su halinde bulunmaktadır. Bakın, tatlı su yani içime elverişli su oranı tüm su miktarının %3'ü kadar. Tatlı su kaynaklarının da yani bu %3'ün de büyük bir çoğunluğu yani %90'ı kutuplarda ve yer altında bulunur. Büyük bir basit damıtma işlemi olan su döngüsü yeryüzündeki tatlı su kaynaklarının küresel olarak tazelenmesini sağlar. Bu coğrafyada anlatılan bir konu sevgili öğrencilerim. Çeşitli iklim olaylarıyla, sıcaklığın etkisiyle, ısının etkisiyle sular buharlaşır. Atmosferin belli bir tabakasına geldiğinde yoğunlaşarak tekrar yeryüzüne kar, yağmur, dolu şeklinde değişik versiyonlarla döner. Su kaynaklarının kirletilmemesi için atık sular arıtılarak dışarı atılmalıdır. Havayı kirleten gazlar yağmur suyuyla beraber asite dönüşür. Asit yağmurları topraktaki birçok minerali çözerek yeraltı sularını kirletir. Şimdi bu su kaynaklarının kirletilmemesiyle alakalı özellikle fabrikalara iş düşüyor. Fabrikaların atık sularını, zararlı kimyasal atıklarını temiz sulara, içme sularının elde edildiği bölgelere atmaması gerekiyor. Filtreleyerek, süzerekten atılması lazım. Bunu da devlet tarafından kontrol edilmesi gerekiyor. Böyle kanunlar var.
Havayı kirletmeyle alakalı ise yine fabrikaların bacalarına değişik böyle filtreler takılmak suretiyle zararlı asit gazların asit yağmurları oluşturmaması sağlanır. Yani mesela en basitinden çok basit, en zararsız, zararı en az olan gaz olan karbondioksit havadaki su buharıyla birleştiği zaman karbonik aside dönüşüyor. H2CO3'e dönüşüyor ve karbonik asit yağmuru olarak yeryüzüne geri dönüyor. Bir de siz kükürt trioksit gazının fabrika bacalarından çıktığını düşünün. Bunun sonucunda da H2SO4 yani sülfürik asit yağmuru ortaya çıkıyor. Bu da bazik olan toprağın yapısını bozuyor, bitki yetişmesini engelliyor. Konuyla ilgili bir örnek çözelim. Aşağıda verilenlerden hangileri tatlı su kaynaklarındandır diye sorulmuş. Buzullar, az önce gördüğümüz gibi buzullar ve yeraltı suları tatlı su kaynaklarındandır. Havadaki nem ise tatlı su kaynağı değildir. Kaynaktan bahsediyor değerli öğrencilerim. O zaman cevabımız D seçeneğindeki gibi olacak. Aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir tatlı su kaynaklarından birisi değildir diye soruyor. Kullanılabilir tatlı su kaynaklarından. Evet, buzullar tatlı su kaynaklarıdır. Yeraltı suları tatlı su kaynaklarıdır. Yağmur suları tatlı su kaynaklarıdır. Göller tatlı su kaynaklarıdır bazıları. Fakat okyanus suları tuzlu sudur. Tuzlu su olduğu için kullanılabilir tatlı su kaynaklarından birisi değildir. Suyun sertliğine bakıyoruz. Sular geçtikleri bölgelerde kayaları çözer. İçerisinde belirli bir değerin üzerinde kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonları içeren sular sert su olarak adlandırılır. Şimdi demek ki suya sertlik veren maddeler kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonlardır. Suyun sertliğini belirlemede kullanılan madde içerdiği kalsiyum karbonat miktarıdır değerli öğrencilerim. Yani suyun içerisinde kalsiyum karbonat miktarı ne kadar fazla ise su o kadar sert demektir. Şimdi bir ölçü birimi var. Avrupa'da ve dünyanın çeşitli yerlerinde değişik ölçü birimleri vardır. Yani birim hacimdeki miktarlarla ilgili bir değerler ortaya atılmıştır. Burada mesela 0 ile 75 miligram yani 1 litre içerisinde kalsiyum karbonat içeriyorsa yumuşak su olarak geçiyor.
75 ile 150 miligram içeriyorsa orta sertlikte, bu da içmeye elverişli olabilir ama yumuşak su daha uygundur. Ama 150'den sonrası içmeye çok müsait değildir. Yani 150-300 miligram arası sert su olarak geçiyor. 300'ün üzerindeki ise çok sert su olarak geçiyor. Sert sular kullanıldıkları araç ve gereçlerde kireçlenmeye sebep olur. Bu yüzden kullanılmadan önce yumuşatılmalıdır. Bu araç gereçler, örnek verecek olursak ütü, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi cihazların rezistansları kireçlenir. Bu şekilde de ısıyı verememe durumu ortaya çıkar. Bunun sonucunda da enerji kullanımı artar. Sabunun temizleme etkisini düşürür. Temizlik maddesi sarfiyatını artırır. Cam ve fayans yüzeylerde leke bırakır. Bardak ve tabaklarda çizikler oluşturur. Çamaşırların sararıp solmasına neden olur. Elbiseler donuk ve kirli gözükür. Sağlık açısından zararı azdır fakat yani hastalık yapmazlar. Ancak içilen suyun sertliği arttıkça böbrek taşı oluşma ihtimali artar. Yani böbrek taşının oluşması bir hastalık değildir. Hastalık bazı hücrelerde değişiklik ortaya çıktığında meydana gelir. Sudaki sertliğin giderilmesiyle ilgili bazı yöntemler var. Bunlardan biri kaynatmaktır. Yani bu yöntemle sertlik azaltılabilir. Kimyasal yoldan çöktürme olayı var. Yani içine sodyum hidroksit ve sodyum karbonat aynı zamanda veya diyelim kalsiyum hidroksit atılarak sertlik giderilebilir. Bulaşık ve çamaşır makinelerinde kullanılabilir. İyon değiştirme yöntemi de ayrı bir yoldur. İyon değiştirici reçineler sert sulardaki kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonlarının tutup zararsız Na artı iyonlarını ortama verir. Konuyla ilgili bir iki tane örnek çözelim. Aşağıdakilerden hangisi sert sular için yanlıştır diye soruluyor. Halk arasında kireçli su olarak adlandırılır. Bu doğru. İçinde kalsiyum artı 2 iyonu bulunur. Bu da doğru. İçildiğinde hastalık yapar. Bu yanlış. Az önce bunu vurgulamıştık. Rengi şeffaftır. Doğru. Maden suları sert sulardır. Doğru. Maden suları ile ilgili bazı insanlar sert olmadığını ifade etmeye çalışıyor. Fakat bir şişe maden suyu alıp üzerinde içindekiler yazmaktadır. Oraya bir bakılırsa kalsiyum artı 2 iyonu başta olmak üzere bir kısım mineraller bulunmaktadır. Cevabımız C seçeneğindeki gibi.
Evet, bir soru daha. Su arıtım süreci ile ilgili işlemlerinin adı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Birinci işlemimiz sudaki kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonlarını çöktürüp ayırma. Bu olay değerli öğrencilerim sertlik giderme ile ilgilidir. C veya E seçeneğindeki gibi olur. O zaman A, B ve D şıkları direkt gider. Suya karışmış mikropları hipoklorit tuzu kullanarak giderme olayı. Bu da klorlama işlemidir değerli öğrencilerim. Cevabımız direkt C şıkkındaki gibi çıktı. 3'e de bakalım biz. Suyun içinde bulunan katı maddeleri uzaklaştırma, bu da tabii ki süzme ile alakalıdır. Çevre kimyası ve hava kirliliği ile ilgili atmosferdeki havanın kimyasal, fiziksel ve biyolojik özelliklerinin tozlar, zehirli gazlar ve sera gazları gibi maddelerle bozulmasına hava kirliliği denir diyoruz. Hava kirliliğine neden olan bazı gazlar kükürt dioksit, karbondioksit, azot monoksit ve azot dioksit gazlarıdır. Sera etkisi odun, kömür ve mazot gibi yakıtların atmosferin yüksek katmanlarında karbondioksit tabakası oluşturmasına sera etkisi denir. Güneşten gelen ışınlar bu tabakadan dışarı çıkamaz. Böylece küresel ısınma ile buzlar erir, buzullar erir, deniz seviyesi yükselir, yerleşim alanları sular altında kalır. Sera etkisi yapan gazlara bakacak olursak burada görünüyor. Karbondioksit, metan, diazot monoksit, kükürt heksaflorür, karbon monoksit, azot monoksit, azot dioksit, su, ozon, kloroflorokarbon ve kükürt dioksit gazlarıdır. Konuyla ilgili bir soru çözerek ünitemizi bitirelim değerli öğrencilerim. Aşağıda verilen gazlardan hangisinin atmosferde sera etkisine katkısının olması beklenmez diyor. Evet, burada zaten direkt gözümüze oksijen gazı çarpıyor. Oksijen gazı sera etkisi yapmaz. Karbon monoksit, karbon heksaflorür, azot monoksit, kloroflorokarbon gazları, bunların hepsi az önce söyledik zaten, sera etkisi yapan gazlardır. Evet değerli öğrencilerim, videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım.